Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle erken çocukluk eğitim yaklaşımlarından biri olan Waldorf eğitim yaklaşımıyla beraberiz. Haydi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Waldorf eğitim yaklaşımının kurucusu Rudolf Steiner'dır. Biz bir önceki dersimizde Reggio Emilia yaklaşımından bahsetmiştik, öyle değil mi? Reggio Emilia yaklaşımı ne zaman ortaya çıkmıştı? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtalya'da büyük bir yıkım olmuştu ve bu yıkımdan sonra ortaya çıkmıştı, öyle değil mi? Aslında Waldorf'un da ortaya çıkış sebepleri savaşla ilgili olduğu için benzer ve örtüşür. Almanya'da biliyorsunuz ki Birinci Dünya Savaşı'nda büyük bir yenilgi oldu ve ekonomik olarak ve birçok sebeple aslında Almanya çöküş dönemine girdi. Bu dönemden kurtulmak için ve insanların mutluluğu, çocukların mutluluğu için Steiner birçok konferans verdi. Bu konferanslardan bir tanesinde Emil Moltman'ın adında bir kişi katılıyor ve çok etkileniyor. Ama bundan önce savaşın yıktığı şehirler neresiydi? Stuttgart'ta aslında bu konferansı veriyor. Bunu da söyleyelim. Yani çok detay ama yine de bir söyledim. Bu konferansı verirken Emil Molt'u da gösterelim. Emil Molt şurada resimde gördüğünüz kişi. Bu süreçte Emil Molt aslında bu sigara fabrikasının sahibi. Bu sigara fabrikasının adı ne? Astoria Sigara Fabrikası'ndadır. Daha sonra Emil Molt çok fazla etkilendiği için Rudolf Steiner'ın fikirlerinden diyor ki ya bizim bu fabrikada çalışan kişilerin çocukları için bir okul kur. Onu davet ediyor. Steiner de diyor ki tamam, ben bu fikri kabul ederim ama benim şartlarım var. Siz benim şartlarımı kabul ederseniz ben de o zaman size için bir okul açacağım diyor. Ardından şartları söylüyor. Diyor ki okul yöneticiler tarafından değil öğretmenler tarafından yönetilmelidir. Yani aslında burada bir ticari amaç güdülmemesi gerektiğinden öğretmenlerin daha üst seviyelerde olduğundan bahsetmek istemiştir. Yoğun ve iddialı bir program hazırlayacağım. Yani herkese benzer olmayan, kendisine özgün ve yoğun bir eğitim alınacağından bahsediyor. Hayal kurma, doğruluk hissi ve sorumluluk hissetmeyi de önemlidir. Çünkü neden? Zaten savaştan çıkılmış bir dönemde. Çocukların psikolojisi, toplumun psikolojisi iyi değil. O yüzden de hayal kurma, doğruluk ve sorumluluk gibi kavramlara vurgu yapılmıştır.
Ve sonuncusu ise öğretmenler böyle oradan buradan seçilen öğretmenler değil. Öğretmenler çok dikkatle seçilmesi gereken kişilerdir. Zaten Waldorf okullarında öğretmen olmak çok zordur arkadaşlar. Sizin Waldorf okulunda öğretmen olabilmeniz için çok iyi bir ressam, tamamıyla doktor kadar tıp bilgisi, çok iyi bir müzisyen ve daha fazlasını olmanız gerekiyor ki Waldorf okullarında eğitimci olabilirsiniz. O yüzden öğretmene, eğitimciye çok önem verir Rudolf Steiner. Rudolf Steiner'ın antroposofi denilen bir felsefesi var. Bu ne demek? Şimdi biz savaş döneminde olduğunu söylemiştik değil mi? Bir savaş var. Savaştan sonra bir yıkım var, bir yenilgi var. O yüzden de diyor ki ya insanlar evet akıllarını kullanıyorlar, beyinlerini kullanıyorlar. Bu beyin olsun, beyinlerini kullanıyorlar. Ancak bu beyin o kadar tamam önemli ama ya insanın duyguları da var. Hani bu duyguları önemsemek ya da önemsememek ya da göz ardı etmek olmaması gereken bir durumdur. Yani irade ve duygular insanı insan yapan şeylerdir. Bunu ötekileştirmemek lazımdır. O yüzden de diyor ki hem aklın hem de duyguların, inancın bir arada olduğu bütünleştirilmiş bir sistemden bahsediyor aslında antroposofiden bahsederken. Bu şekilde biraz daha soyut bir kavramdır. Yani diyor ki irade ve duygular eğer göz ardı edilirse bu sefer ne olur? Bütünsüzlük oluşur. Bütünsüzlük demesi de aslında savaştan bahsediyor. Eğer kişi duygularını ve iradesini kullanmazsa, bunları göz ardı ederse bu zaman bu sefer de savaş olur diyor. O yüzden de bunu önemsiyor. Zaten onun felsefesinden daha sonra büyük bir yıkım olmuş ve Birinci Dünya Savaşı ortaya çıkmıştır. Bu duygusuzluk veya iradesizlikten dolayı. Waldorf'ta diğer bir önemli anahtar kavramımız ellerin, kalbin ve kafanın eğitimidir. Kafa, kalp, eller. Kafamız, kafa, kalbimiz ve ellerimiz. Tamam mı? Kafanın, kalbin ve ellerin eğitimi derse biz kime gideceğiz? Waldorf'a gideceğiz. Yani diyor ki kişinin kafasını çalıştıracaksın, beyni çalışacak. Aynı zamanda sen onun kalbini de çalışacaksın. Hani antroposofi felsefesinde diyor ki duygular önemli. Tamam kafa da önemli ama duyguları göz ardı etme diyor. Aynı o da bu şekilde devam etmiş. Kafayı çalıştır, kalbi çalıştır, bir de elleri çalıştır. Yani fiziksel olarak da geliştir diyor bu kişileri. Yani ne diyor? Bir bütün içinde geliştir değil mi? Yani bir bütünlük var. Manevi bütünlükten, estetikten, ruhun beslenmesi ön plandadır. Yani çocuklar sadece böyle materyalist bir anlayışla değil de o içindeki ruhların gelişmesi, kendilerini gerçekleştirmelerinin önemli olduğunu düşünüyor. Daha böyle metafiziksel bir yaklaşıma bizi götürüyor aslında Waldorf eğitimi.
Bakarsınız şu resme bakın arkadaşlar. Aslında ne kadar eve benziyor, öyle değil mi? Tam bir ev atmosferi yaratmaya çalışıyorlar ve ne kadar sade, böyle gidip de Tweety, ondan sonra ne bileyim Sünger Bob, Patrick, bunların resimleri yok değil mi? Ya da herhangi bir çiçek, böcek, kuş yok, öyle değil mi? Sade, doğal, ahşaptan, kendi yaptıkları materyallerden oluşur Waldorf sınıfları. Bu yüzden ben çok seviyorum Waldorf sınıflarını. Yani böyle bazı anaokullarına giriyorum, girmek istemiyorum. O kadar çok karışık ki gözüm yoruluyor, dikkatim dağılıyor. Benim bile dikkatim dağılıyor. Ama bakın burada ne kadar sade, hepsini kendileri yapmaya çalışıyorlar. Ahşap, doğal, plastik malzeme kesinlikle kullanılmaz Waldorf okullarında. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet, bunu zaten söylemişiz. Plastik malzeme kesinlikle kullanılmayacaktır. Bu arada ezber bilgi kesinlikle reddediyor. Ezber bilgi önemli değildir diyor. Ezber bilgi eğitim için olumsuz bir şey olduğunu savunuyor ve bizim aslında eğitimde amacımız gündelik yaşam içerisindeki hayatı öğrenmeleri amaçlıyor. Yani zaten farkındaysanız sınıf ev şeklinde oluyor ve gündelik mesela onların şey var. Ekmek yapma saati. Ekmek evet bizim gündelik yaşamımızda bizim işimize yarayan bir durum. Bunların da ekmek yapma saati var. Aslında gündelik hayata bizi hazırlıyor. Zengin uyaranlarla dolu bir ortam hazırlıyor. Bakın şu an otizmli çocuklara bakın. Hepsinde duyu eksikliği var. Birçok çocukta duyu uyaran ya da sokağa çıkmadıkları için herhangi bir kuralı bilmiyorlar, oyunu bilmiyorlar, dil gelişimleri geri olmaya başlıyor. İnanılmaz çok böyle çocuk artık ortaya çıkmaya başladı. Yalancı otizm çıktı, kral sendromu çıktı, şu çıktı, bu çıktı. Neden? Çocuklar doğal ortamından artık alındı. Waldorf diyor ki böyle yapmayın. Çocukları doğal ortamında günlük yaşam ile beraber doğayla, tabiatla birleştirin. Bu şekilde öğrenmelerini sağlayın. Ya çocuk gitsin ekmek yapsın ya. Çocuk niye sürekli tabletle oynuyor ki şu an? Değil mi? Çocuk öğrenemiyor. Çocuklar öğrenemiyor. Çünkü doğadan onu ayrıştırdık. Waldorf okulları doğayla çocuğu iç içe tutan bir okuldur. Şimdi burada insanı aslında şöyle tanımlıyor çocukları. İnsan olmaya çalışan ruhani varlıklar. Zaten biraz metafizik konuları da içeriyor aslında Waldorf eğitimi. Şimdi 3 tane döneme ayırmış. Bu yanlış hatırlamıyorsam 2022 yılında ya ÖABT'de çıktı ya da eğitim bilimlerinde çıktı. Bunların sırasını sormuştu. Yaşları vermişti galiba. 0-7 yaş, işte ondan sonraki, ondan sonraki nedir diye. İlk baştaki fiziksel vücut. Yani fiziksel vücut dediği de 0-7 yaş. Yani bu.
Çocukların daha çok bedenlerini kullanarak öğrendikleri aşamada fiziksel vücut evresi, fiziksel diye geçmişti sınavda. Fiziksel diye. Şimdi bu dönemde hatta Piaget'in duyu motor dönemini aklınıza getireceksiniz. Bu dönemde çocuk nasıl öğreniyor çevreyi? Hareket ederek, öyle değil mi? Refleksleriyle ya da bir şekilde amaçlı hareketlerle ama hareketle, döngüsel tepkilerle, değil mi? Bir şeyi mesela diyelim ki burada örnek verebileceğim bir şey yok ama diyelim ki bir şeye hoşuna gitti, mobilya hoşuna gitti, dokundu, bir daha dokunuyor. Ya da elini kaldırması hoşuna gitti, bir daha kaldırıyor. Hareketle öğreniyor. Yani fiziksel olarak öğreniyor çocuklar. 0-7 ilk dönemimiz fiziksel. İkinci dönemimiz eterik vücut dönemi. Bu ise daha çok ilkokul ve ortaokul dönemlerini kapsayan dönem. Eterik dönem. Bakın buradaki resme bakın. Bu öğretmen ne slide kullanıyor, ne hazır resim kullanıyor. Tam bir ressam gibi bu şekilde resimlerini çizip çocuklara anlatıyor. Bu arada Waldorf eğitimi liseye kadar gidiyor, 3 aşamada dedik ya. O yüzden bakın ne kadar güzel çizmiş, öyle değil mi? Biz ne dedik? Ressam dedik, müzisyen dedik, bir tıp doktoru kadar iyi bilir dedik eğitimcilerin. Astral vücuda geldik. Bu da 3. evresi. Daha çok böyle adolesan, ergenlik, erginlik döneminde aslında olan şeylerdir. Bakın burada yine Waldorf eğitimi, yine doğada ayrıştırmıyor. Ormanın içinde olan bir okul mesela şu an. Ormanın içinde, böyle yeşilliklerin içinde, doğayla, tabiatla iç içe. O zaman birincisi neydi? Fiziksel vücut. İkincisi eterik vücut. Ortaokul ve ilkokul zamanları ve liseye geçtiğimizde o zaman da yani ergen olduğumuz zaman astral vücuda gidebiliriz. Evet, bunu ben şöyle kodlamıştım. Sınavda da bu şekilde görünce aklıma geliyordu. Astral vücut, biliyor musunuz şey var, astral seyahat yapma gibi bir durum var ve ben bunu şey zamanında öğrenmiştim. Liseye geçtiğimde öğrenmiştim. O zaman astral vücut lise zamanı gibi kodlamıştım. Yani sizin de farklı kodlamalarınız olabilir. Kodlama bence çok işe yarayan bir yöntem. Şimdi geldik biraz daha eğitimin içeriğine. Şimdi amacımız ne? Çocuğun bir potansiyeli var. Herkesin bir potansiyeli var. Ve bu potansiyeli ortaya çıkarmak bizim temel amacımız Waldorf eğitiminde. Ve hani dedim ya yine ruh eğitimi, daha çok bedenden önce ruhun gelişimi gibi durumlar vardı. Ruhsal gelişime önem gösteriyor. Çocuklar zaten savaştan çıkmış. Yani bir savaş var ve bu savaştan çıktıkları için hadi okumayı öğrensin. Hadi çabucak şey olsun. Geometri öğrensin, trigonometri, böyle bir durum yok. Çünkü zaten çocuk mutsuz, motivasyonu yok, evi yıkılmış, belki ailesini kaybetmiş. Öncelikle çocuğun mutluluğunu sağlamamız gerekiyor. Yani amacımız aslında çocuğun mutluluğunu da sağlamak bunları yaparken.
Zaten çocuk mutlu olmadığında, motive olmadığında herhangi bir öğretmenin şeyi de öğrenmiyor arkadaşlar. Programda neler vardır? Sanat, müzik, ritim ve dil gelişimi bir bütün. Yani aslında şu an anaokullarında gösterilen bütün her şey yine Waldorf okullarında vardır. Bunlar da kişinin benlik algısını olumlu etkiler der. Az önce bahsettiğim olay akademik başarı. Yani bu çocukta akademik başarıyı çok önemsemiyorlar. Özellikle 7 yaş bir sınıf. 7 yaşından önce çocuğa herhangi bir akademik kavram kesinlikle öğretilmiyor. Çocukla sadece oyun oynanıyor. Akademik öğretim olmaması gerektiğini savunuyor 7 yaşından önce. Ve hani ileriki yaşlarda da akademik başarıya odaklanılmıyor. Evet, bunu söylemişiz zaten. 7 yaşına kadar çocuğun görevinin oyun oynamak. Yani çocuklar 7 yaşına kadar oyun oynamak. Zaten o oyunlar o kadar önemli ki. Bak şu an bu izleyenlerin yaşlarını tahmin edebiliyorum. Şu an izleyenlerin yaşlarını tahmin edebiliyorum. Muhtemelen yerden yüksekliğe, saklambaçla ya da türevleriyle, istopla, işte bir sürü hani kurallı oyunlarla ya da sembolik oyunlarla büyüdük. Ama biz şu an bir otizmli çocuğa sembolik oyun oynatamıyoruz. Ya da herhangi bir çocuğa sembolik oyun bile oynatamıyoruz. Otizmliği geçtim hadi tamam, o ayrı bir alan. Ama normal bir çocuk da sembolik oyun oynamak istemiyor. Tamamıyla ekrana bağımlı bir şekilde oynuyor. Oyunlar insanı inanılmaz geliştiriyor. Yani belki de bizim dönemimizde duyu eksikliğinin olmaması, bu kadar çok özel gereksinimli bireyin olmamasının nedeni de oyunlara bağlayabiliriz biraz da. Ha, bir de Euro ritmi denilen bir şey var. Bunu izleyin arkadaşlar. Gidin şu an kapatın bunu. Gidin Euro ritmi bakın. İnternette, YouTube'da bakın. Onların danslarına bakın. O kadar değişik böyle içsel huzura erdiren bir dans ki şöyle böyle yapıyorlar. Değişik değişik hareketleri var. Tabii ki de bunun bir yapısı var. Onlar için tarihsel bir gelişimi var. Euro ritmini gördüğünüzde de Waldorf okullarına gideceksiniz. Bu bir dans çeşidi. Şu şekilde dans ediyorlar. Böyle ayin tarzında bir dansları var. 3 yıl boyunca aynı öğretmenle devam ediliyor. Öğretmenler değişmiyor. Aynı görseli almışım, buraya koymuşum. Sanki başka görsel yok. Zamanla öğretmen zaman demiştim zaten ressam, müzisyen, sanatçı, matematikçi, ruhani bir liderdir ve tıp alanında uzman olması gerektiğini söyledik. İdareci yoktur çünkü zaten Steiner ne diyordu? Öğretmenler okulu yönetecektir diyor. O yüzden idareci kesinlikle yoktur. Ve bitti. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yaklaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.